Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve bize Brawl Stars internet hatası nasıl düzeltilir onu göstereceğim. Temizliğe gelip telefonu temizliyorsunuz. Ben temizledim. Buradan da gelip telefon interneti kapatıyorsunuz. Uçak moduna alıyorsunuz. Brawl Stars'a giriyorsunuz. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Benim internetim bayağı kötü, oynanmıyor. Bu taktiği yapıyorum o yüzden. Buradan uçak modunu kapatıp Wi-Fi'ye geçiyorsunuz. Hemen tekrar diyorsunuz ve oyuna güncelleme de geldi. Bir saat önce. Hemen oyuna girdi. Şimdi oynayalım. Gördüğünüz gibi hata falan vermiyor. Video yapıyordum az önce. Video yapılmadı. O kadar bir kötü internet vardı ki videoyu durdurdum. Biraz oynayacağım. Hem de bu taktiği gösterdim. Ya telefonunuzun temizleyicisinden yapın. Temizleyicisinden yapın telefon özelliği. Yoksa da yükleyin yapın. Hop. Bu Byron'un ultisi bayağı bir iyi ya. İyi ki Byron'um var. Yakında sendele hesabımla da video gelecek. Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Brawl Efe 01 benim. Ben gelene iki hamleyi yapıyorum demiştim. Burada yazmışlar ki neden ya, yalan söylüyorsunuz, yapmıyorsunuz demiştim. Ben oyuna girmemiştim o sırada. Kulübe gelebilirsiniz. Geleni kidemliğe yapıyorum. Hop. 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 Şöyle. Burada birisi var.
Yine 2 kupa kazandım. Şöyle haberleri ve videolara bakayım. Videolar bunlar. Haberlere bakayım. Çok yanlışlıkla tıkladım. Bir dakika. Evet, burada A Brock ve Colt şey son şansımız bence güzel kostüm. Siz de alabilirsiniz bence. Varsa elmasınız. Kulübüme gelmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.